Amına koyayım, siktir git ya.
Adam harbi nerede amına koyayım ya. Kuşbaşıymış şimdi adam bir ha.
<laughs>
At beni, uçur beni. Dur bekle. Dur bekle bekle. Dur.
üç iki.
Dur. Şey aslan kral gibi, tamam mı? Boom. Oğlum çocuğu niye yapmadın? Oğlum çocuğu insene aşağı.
Amına koyayım, dur dur.
Oğlum çocuğu gülmek.
Amına koyayım. Aslan kral gibi. Ben patladım orada zaten.
Oğlum çocuğu az, aslan kral bize be be.
<laughs>
Sen bana niye aslan kral yapmadın?
Amına koyayım.
Aslan kral maymun diyor ya. Maymun mu diyordu onu? Sen de git orospu çocuğu.
<laughs>
Orospu çocuğu ya.
Amına koyayım, eğlendim ya.
Orospu çocuğu maymun kral yapacak biz orada amına koydum çocuğu.
<laughs> Ben üçten geriye sayarsın diye düşünmüştüm. Ne bileyim, Atladık öyle öyle dedik. Atladık amına koyduğum <laughs> güldü ya.
<laughs> Amına koydum çocuğu may maymun kral maymun kral maymun şey mi diyor?
Aferin sen.
Hadi ben bunu atıyorum bir iki üç mü diyor? Orospu çocuğu direkt atıyor maymun havaya seni.
Ya amına kodumun, sen maymun musun? <laughs> Amına kodumun kimsin lan sen?
Yani olabilirim ama bu neye etkiliyor anlamadım. Abi ben anlamadım.
Of.
Sağ sende. Aa Mısır kuşbaşı.
Arkanda adam var oğlum, kuşbaşı yapacak seni şimdi. Arkanda adam var, arkanda.
Oğlum orospu çocuğu bana kim pusmuş, kim kusmuşlar? Pusmuşlar. Kurtlar Vadisi pusu.
<laughs> Konuş amına koyayım.
Ha sen misin orospu çocuğu?
<laughs> Amına koyayım. Oy oy.
Adamlar bana orada Kurtlar Vadisi çekmeye çalıştı ama ben yemez. Türk, Türk erkeği yemez. Bunlar da Türk kası bu arada beyler.
Ha. Şimdi mi çıkıyorum? İki dakika bekle de şu şey bitsin lan. Lan bekle amına koyayım lan.
Çökerken sahile.
Lan beş dakika için lan bekle lan.
Oğlum ne olacak lan bir kere götten versin.
He amına koyayım, beş dakika bekle.
Niye çıkacağım beş dakika sonra?
Aşağı sigara ineceğim.
Adam oltarken sen nasıl oltalım amına koyayım ben ya. Ya gidelim adama gidelim gel ya siktir et. Gel.
Hadi adamlara gidelim de hemen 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 hemen.
Arkaya gelsene oğlum, nereye gidiyorsun?
Adama gidiyorum.
Adam arkada gösteriyor bende.
Ben de burada.
Hani amına koyayım?
Oğlum.
Programmer Z elli.
He.
Ha.
Ananı sikeyim, mem- memleketlim lan, öldürmek la bunu. Memleketlim öldürmek bunu. Memleketlim oğlum. Şş, memleketlim lan bu, öldürmek lan.
Anasını sikeceğim onu bekle.
Lan internet gitti amına koyayım.
Bilmiyorum, havadasın şu an.
Oğlum sen ne konuşuyorum ben?
Evet de şu an havada asılı kaldın.
Aa geldim.
İşte memleketli memleketli.
Memleketli memleketliyi gurbette siker demişler işte al.
Aynen öyle kardeş. Allah sana eşya attım al.
Diamond kılıç mı gördün lan senin elinde yarram?
Al.
Oğlum çocuğuna bak ya. Amına kodum çocuğuna bak. mister Beast gibi amına koyayım, her boku var.
<laughs>
mister Best.
Haline üzüldük. Al sana on bin dolar.
Ey adam, ey adamım, eğer bu parkuru kazanırsan sana tam tamına on bin dolar veriyorum.
Sorunların geçti mi?
Wow Jimmy, ciddi misin adamım? Evet, şu an çok ciddiyim adamım.
Allah şunu sus. Sus payı vereceğim sana şimdi al. Konuşma bir daha.
Oh Jimmy adamım, cidden çok zenginsin adamım.
Ananı götünden sikersem adamı da görürsün.
Orospu çocuğu rol yapıyoruz şurada. Anasını siktin rolün. Orospu çocuğu.
<laughs>
Başkan bu videoda bayağı bir e, mister Beast şakası var. Yani bunun devamı da var. Yani bu yüzden burada bir videoyu kesip iki dakika araya girmek istedim. O yüzden kusura bakmayın. Yani bunu ne kafayla çektik bilmiyorum. Neyse videoya devam edelim. Hey adamım, eğer on bin dolar verirsem götünü siktirir misin?
Senin ananı bacını sikerim. Sus sus.
Ya tamam tamam, orospu çocuğuna bak, geri dönüp bana vuruyor. Orospu çocuğuna bak ya. Ey, ey adam. <laughs>
Adamını da sikerim, seni de sikerim.
Ya tamam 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 adama gidelim tamam.
Önce seni öldüreceğim. Amına soktumun eşeği A- adam biz kapışıyorsan geri dön lan.
<laughs> Biz kapışıyoruz çünkü amına koyayım harbiden.
Lan sen böyle. Kendi sat. Hey bu adama kendi satana on bin dolar vereceğim. <laughs> on bin dolar bana <laughs> bana kaldı on bin dolar.
Orospu çocuğu sen niye yapıyorsun?
<laughs>
Hey adamım.
Adamı da ananı da sikerim. Sus ya.
<laughs> Geldim. Dur bakalım.
Deniz Sexual.
Hey adamım, eğer bu adamı Minecraft'ı eğer on dakika içinde bitirsen sana tam tamına yirmi bin dolar veriyorum. Evet dostum.
Sen sen siktir git. Sen benden ayrı git. Amına kodumun bedevisi.
<laughs> Ben de görmek istemiyorsun değil mi?
Yeter.
Acaba Türkiye'de mister Beast olsa ne olurdu amına koyayım?
mister Beast olmaz da onun adı Berkşen falan olurdu herhalde.
Hangi Berkcan?
Babaannen amına koyayım.
Hangi Cem? Sivil Cem. <laughs> Ben gene dondum bu arada herhalde.
Evet evet sen sen gidiyorsun. Senin <laughs> baban porno izliyor herhalde. <laughs>
<laughs> Anne bana porno izliyor internet amına koydu. Tam geldim.
Şimdi bir geldin geldiğin zaman yok olacaksın.
Ben bir kılıcı var burada onun ha.
Benim de var.
Pardon kanka, seni adam sandım.
Aa, üç elmas.
Bir tanesini ben verdim sus payı diye.
Çubuğun var mı kanka?
Üç elması bana at. Üç elması bana at.
Çubuğu... Kılıç yaptım bile ben.
Üç elması bana at.
Ah.
Kılıç yapmayacaktım ki.
Çubuğun var mı?
Var.
Versene.
Alsana.
Bir tane mi var orospu çocuğu?
Evet.
Ananı sikeyim sen.
Ne yapacaksın oğlum çubuğu? <laughs> Götüne mi sokacaksın?
Göt, götüme sokacağım. Evet, nereden bildin? Nereden duydun bunu?
Al lan al. Al sana hediye hadi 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 al hadi.
Oğlum iki tane inabim götüme mi sokayım?
Al hadi hediye hadi. Ananın amına sok.
Altın kalsın.
Amına koydum eşeği seni.
Anne sevgilim nerede? Anamında, anamında. Of, of. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha.
Allah ben seni geçtim. <laughs> O kral al sana aslan kral amına soktum.
<laughs> Bir daha. Oh. Aslan kral.
<laughs> Havada da olta attım.
Oh. Buradan çubuk buldum. Hadi ya.
<laughs>
Aslan kral!
Merak ettim beni. Al sana aslan kral amına koydum.
<laughs> Adamlar anamı sikecek, üç canım var orospu çocuğu. Adama yanına geldik. üç canım var orospu çocuğu. Adam bir yok olsa meftayım amına koyayım.
Sen amın ne olduğunu bilmedin ki. Mazursun.
Ama ben seni gözüne...
Aa lan bunlar oyunun başında bize target atan orospu çocukları.
O orospular.
Mister Kuş başlıyor oyun
Hadi orospular. Hey adamım, <laughs> bu adamı öldürürsen tam tamına.
Senin adamını da sikerim, ananı da sikerim.
<laughs> Tamam öldüm orospu çocuğu, öldüm.
Deli etme adamı gece gece. <laughs> Arkanda adam var lan. Amına kodumun bedelisi.
Biliyorum, ondan kaçıyorum ben amına koyayım çocuğu.
Ondan niye kaçıyorsun oğlum? Adam oynamıyor bile la.
Orospu çocuğu adam anamı sikti zaten, iki canım vardı benim.
Al. Hiçbir şey de alamıyorsun ki amına koyayım, ne yapacağım? Zırhın varmış zaten.
<laughs> Ey adamım bu zırhı alır. Kaç amına koyayım, sikecek adamı kaç.
<laughs> Ananı sikeceğim şimdi. Neredesin?
<laughs>
<laughs> Orospu çocuğu gel buraya.
Ey adamım bu zırhı girsen tam tamına sana bir daha veriyorum adamım. Yanlış duymadın. <laughs> Orası çocuğu peşimi bırak. Orası çocuğu peşimi bırak. <laughs> Adamı mı kovalıyorum senden mi kaçıyorum belli değil orospu çocuğu.
İkisini de aynı anda yapmalısın.
Ben kaçıyorum amına koyayım, sikerler. Benim hayatım daha değerli bu adamın.
Bak şimdi adamı kı- Mevlana kıskacını alacaktık da neyse.
Yakın mı oklar?
Ananı götünden sikeyim. Bana attım bir tane oku da.
Yakınmış demek ki oğlum, söylesen yakın diye.
Hah vurdun. Yakın gidiyor da. Şu an binaların arkasındayız.
Amına koyayım AK Parti. <laughs>
AK Parti'nin en büyük düşmanı amına koyayım. Binaları okluyor.
Lanet olsun AK Parti simgesi.
mister Kuşbaşı hala yaşıyor lan.
İşte biz mi? E adam. <laughs> Ama komik vallahi komik. Oğlum var ya bu videoyu izleyecekler amına koyayım. Diyecekler ki bu gerizekalılar ne söylüyor?
Amına siktimin Kürdü ya. Konuşup durma ya. Hala videoda mısın ya?
Ha.
Ya senin ben Kürt damarını sikeyim ya.
E adamım bu videoyu sonuna kadar izlersen sana hiçbir şey vermeyeceğim. Orospu çocuğu. <laughs> Artık fakirleşmiş mister Beast bu.
Hadi. Hadi oğlum. Mevlana kıskacı.
Mevlana bile böyle kısa gelmedi amına koyayım. <laughs> Yandı orospu çocuğu. Diğerine diğerine diğerine. Kuşbaşı kuşbaşı.
Koş.
Kuşbaşı. Kuşbaşı yapalım bunu.
Sen kuşbaşının ne olduğunu bilmedin ki. Mazursun. Vurdum amına koyayım iki.
Oğlum yedi canı var lan bunun.
İki, iki tane ok ben vurdum zaten sırf. Hadi oğlum bir tane daha at.
Ah be amına koyayım be.
Senin ananı sikeyim. Diğer taraftan sıkıştır.
Mazursun.
Amına koyayım.